Talha, geçtiğimiz hafta Söke, Söke'deydiniz. Söke'de iyi galibiyet aldınız.
Evet.
Bir de bir derbi, üç, üç tarafları ilgilendiren bir maçtı. Sen de iki gol kaydettin. Neler söylemek istersin?
Abi şöyle zor bir maçtı. Ee, iki tane genç hocanın ee, ne diyeyim artık taktik savaşı mı diyelim. Herkes öyle gösteriyordu. Çok şükür bu maçtan galip geldik. İki tane de attık çok şükür. Ee, ya burada önemli olan isimlerin değil. Ya bu takımın başarısı. Yani o atmış, bu atmış çok önemli değil. Biz elimizden geldiğince bu takımı en iyi yerlere taşıyacağız. Çok şükür güzel de gidiyor. Emin adımlarla bir şekilde, güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Evet, bu hafta da kendi evinizde oynuyorsunuz. Ee, neler söylemek istersin? Evinizde hep kazanıyorsunuz. Değil mi? Bu daha önemli bir şey.
Evet. Abi daha önce de seninle konuştuğum gibi e, evimizde hep kazandık ve biz evimizde hiçbir zaman kaybetmeyi düşünmüyoruz. Elimizden geldiğince bütün maçları alacağız. Çünkü burası bizim evimiz. Biz evimize kimseye sokmayacağız. Buradan kimseye galip bir şekilde yollamayacağız. Biz evimizdeki tüm maçları alıp en iyi şekilde bu ligi kapatacağız.
Peki Denizli futbol severlere, taraftarlara neler söylemek istersin?
Ya daha önce de söylediğim gibi abi gelsinler bizi e, desteklesinler. Çünkü biz onlar için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Bizim en iyi yaptığımız şey mücadele etmek. Ne olursa olsun asla bu disiplinden kopmayacağız. Elimizden geldiğince bu şehire e, iyi futbol oynayarak, mücadele ederek maçları kazanıp onlara armağan edeceğiz abi.